Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Programımızın bugün önemli bir konusu var. Mektubatta on dokuzuncu mektupta beşinci nükteli işarette şöyle bir soru var. Neden Hilafeti İslamiye Âl-i Beyt-i Nebevi'de takarrur etmedi? Halbuki en ziyade layık ve müstahak onlardı. Biz bu sorunun cevabı olarak yazılan parçayı daha önce baş taraflarıyla okuduk ve şunu gördük. Saltanat-ı dünyeviye aldatıcıdır, Âl-i Beyt ise başka bir vazifeyle muvazzaftır. İslam'ın hakikatini ve Kur'an ahkamını muhafazaya memurdurlar. Hilafet ve saltanata geçtiklerinde bu vazifeyi tam anlamıyla yapamayabilirler ve gerçek vazifelerinin zararına, dünya saltanatına meyletmeleri o vazife hesabına zarardır. O yüzden dünya saltanatıyla Âl-i Beyt'in ilişkisi tarih boyunca onlarda takarrur edecek şekilde gelişmemiş. Manevi kuvvetlerine ve layık olduklarına rağmen ekseriyet itibarıyla dünya saltanatı onlara yar olmamış ve müyesser olmamış. Bunun tarihte örneklerini zikretmeden önce dünya saltanatında tam olarak kendini koruyabilmek ancak kimlere müyesser olmuş onu zikredelim. İstisnai olarak dünya saltanatının aldatamadığı kişiler başta bir kısım enbiya. Onlar zaten masum ve her türlü aldanmaktan korunmuşlar. Kalpleri koruma altında. O yüzden Sultan Nebiler tam adalet üzerine yaşayabilmişler ve tam adaletle yönetebilmişler. Hazreti Yusuf başta olmak üzere mesela ve Hazreti Davud, Hazreti Süleyman gibi çok muhteşem örnekleriyle. Enbiya masum olduğu için zaten yanılmıyorlar ve yanıltılamıyorlar. Dünya saltanatı da onları aldatamadı. Tam tersi saltanatta nasıl aldanılmayacağını da muhteşem örnekleriyle gösterdiler. Bunun Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki örnekleri ise, yani dünya saltanatına nasıl aldanılmayacağının örnekleri ise en muhteşem biçimiyle Hulefai Raşidin'de göründü. Onları da dünya saltanatı aldatamadı.
Onlara bağlı, onların yolunda giden Emevilerde Ömer İbni Abdülaziz ve Abbasilerde Mehdi gibi bir kısım zatlar da İslam hükümetleri içerisinde aldanmamayı örnekleriyle gösterdiler. Ki bunlar muhteşem örnekler. Onlar gibi olan bir kısım istisnalar dışında dünya saltanatının aldatıcılığı görünüyor. Aldatıcılık ne demek diye daha önceki programımızda bir derece biz anlama çabasıyla birkaç cümle söyledik. Hülasa edersek eğer, yani oradan bir özet almaya çalışırsak, dünya saltanatı insanın mahiyetini, vazifesini insana unutturabilir. İnsanın Allah karşısındaki ubudiyetini insana unutturabilir. İnsanın enaniyetini tahrik ederek insanı dalalete düşürebilir. Yani ben böyle cümle cümle sayıyorum. İnsanın bir güç kendisine verilince yoldan çıkması ve yaptığı her şeyi mübah, meşru görmesi gibi bir tehlike karşısına çıkar. Bu da bir aldanma sebebidir. Onun için güç sahipleri, iktidar sahipleri genellikle yaptıklarının sorgulanmasını istemezler. Çünkü yaptıklarının her zaman meşru olduğuna inanırlar. Denetlenmek hoşlarına gitmez. Enenin bir zaafıdır. Kendisinde güç verilen ya da gücü ele geçiren kişi yaptığı her şeyi meşru saymaya başlar. Ki o bir tehlikedir işte dediğimiz gibi. Denetlemeyi eğer yaptırmazsa, kendi kendini de denetlemezse o zaman çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya, vay onun haline. Yani bu çok büyük bir tehlike. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu endişeyle olmalı. Aşere-i Mübeşşere'den oluşan bir meclisi kendi idaresini denetlemesi için Medine'de tutmuş. Hatta rivayet olunur ki onların izinsiz Medine dışına çıkmalarını men etmiştir. Engellemiştir. Hazreti Ali gibi de bir Şeyhülislam bulmuştur kendisine. Yani hukuku temsil eden bir otorite vardı yanında. Hazreti Ali ilmiyle ve velayetiyle, maddi ve manevi donanımıyla Hazreti Ömer'in en büyük yardımcısıydı. Bu mesele biliyorsunuz Risale-i Nur'da ayrıntıları açıklanmış. Onları aldanmaktan koruyan hem kendi şahsi faziletleri ve yüksek ahlakları hem de kendilerini denetleme altında tutmalarıydı. O da harici bir korumaydı kendileri için. Böylece Allah'ın emrine uydukları için Allah da onları korudu. Hata yapmaktan korudu.
Bu noktada hepsinin ortak özelliği nedir dersek, Enbiya'nın masumiyetinden başka, Hulefai Raşidi'nin, Ömer İbni Abdülaziz'i Emevi'nin ve Mehdi Abbasi'nin ve onlar gibi bazı istisnai şahsiyetlerinin, şahsiyetlerin dünya saltanatına aldanmamalarının sebebi, onların ortak özelliği olarak neydi? Onların kalben zühd taşımalarıydı. Zühd, kalbin yalnız Allah'a dönük olması, dünyayı bir maksat olarak görmemesi, maksat olarak sadece hayatında ve işlerinde Allah'ın rızasını gözetmesidir. Kalp zühdü budur. Yani insanın Allah'ın rızasını takip etmesi, araması, dilemesi, dünyevi hiçbir şeyi maksat yapmamasıdır. İşte bu zatların ortak özelliği kalben zühd taşımalarıdır. Zahit bir kalpleri vardı. Evet, ondan dolayı da Allah'ın korumasına mazhar oldular. İstisnai şahsiyetler ve bu anlamda model şahsiyetler. Şimdi Ali Beyt'le, peki zaten onlar da kalben zühd taşıyorlardı da neden yani onlara verilmedi? Şimdi bu nokta e, istisnai şahsiyetlerle ancak e, gerçekleşebildiği için, ekseriyet itibarıyla herkes kendini koruyamadığı için belki aynı derecede e, muvaffakiyet olmuyor dünya saltanatına aldanmama konusunda. Tarihte mesela bunun örneklerini izlersek eğer, okursak, yani tarihte şöyle bir kronolojik seyir içerisinde bakarsak ki Üstad Bediüzzaman burada bize kronolojik bir seyir içerisinde Ali Beyt'le dünya saltanatı ilişkisini gösteriyor. Ali Beyt dünya saltanatıyla ilişki kurduğu e, dönemlerde nasıl bir akıbet onları bekliyordu, onu bize gösteriyor. Bu tarihin bir delil yapılmasıdır bir hükme. Evet, dünya saltanatı aldatıcıdır ve Ehl-i Beyt'e yaramaz. Ehl-i Beyt'in gerçek görevi, Ali Beyt'in gerçek görevi İslami hakikatleri ve Kur'an ahkamını muhafaza etmektir. Eğer dünya saltanatıyla ilişki kurarlarsa hakiki vazifeleri zararına bir durum ortaya çıkıyor ve O vazife atıl kalıyor ve sonunda ümmet ondan umumen zarar ediyor diye böyle bir sonuç çıkarılabilir. Tarihten çıkan bir hüküm. Kronolojik seyir içerisinde dediğimizin işte şimdi örnekleri. Üç örnek. Halbuki diyor Üstad Bediüzzaman, Mısır'da Ali Beyt namına teşekkül eden devleti Fatımiye hilafeti. Burası önemli. Hazreti Fatıma'nın neslinden geldikleri iddiasıyla bu devletin reisleri icraatta bulundukları için zaten Hazreti Fatıma'nın ismine nispetle anılıyor devlet. Devleti Fatımiye hilafeti dokuz yüzlerden binlere kadar, bin yüzlere kadar, bin yüzlerin sonlarına kadar uzamış bir e, idareleri var. Yani yaklaşık olarak iki yüz e, küsür sene, üç yüz seneye yakın, iki üç asır belki idareleri devam etmiş Mısır'da. Bu Devleti Fatimiye Hilafeti ki e, tarihin ayrıntılarını bilenler için bunlar belki çok basit bilgiler ama yani tarihi çok da e, okumamış izleyicilerimiz için hatırlatayım. Mesela Selahattin Eyyubi tarafından bu devletin iktidarına son veriliyor. E, o idarenin e, Ali Beyt'e siyasetin yaramadığı yönünde çok özel bir tecrübe olduğunu anlıyoruz. Yani bunu biraz daha ayrıntılı tarih okumalarına bırakalım. Sadece işaret edip geçeceğiz. Burada çünkü sadece işaretle yetinilmiş. Hani o tarihi tahlillere girilmemiş. Ee, onun için biz de o kapıyı açmayacağız. Çünkü sınırlarını koruyabilelim diye. Konuyu dağıtmamak için. Çünkü konumuz bir tarih sohbeti değil ve İslam tarihinden aldığımız bir kısım örneklemelerle bir hükmü teyit etmek. O hüküm Ali Beyt'e dünya saltanatı yaramaz. Örnek bir. Mısır'da Devleti Fatimiye Hilafeti. Çok karışıklıklara sebep oluyor ve ümmetin birliğini temsil edemediği gibi hatta birliğin parçalanması yönünde bir kısım tezahürler ortaya çıkıyor. İşte Selahattin Eyyubi gibi bir komutanı, bir belki devlet adamını bekliyor. O birliğin sağlanması ki Kudüs'ün aynı zamanda Fatihi biliyorsunuz. Selahattin Eyyubi çok önemli bir şahsiyet. İslam birliğinin muhafazası ve ihyası yönünde Selahattin Eyyubi'nin hizmetini burada özel olarak anmak lazım. Hani bu işte aralarındaki rekabet neydi diye sorulacak bir soruya da cevap oluyor. Yani e, Fatımi hilafetine niye son verdi e, Selahattin Eyyubi denilirse İttihadı İslam için. Yani İslam'ın birliği yönünde. Demek ki o birliğe hizmet edemediği gibi birliği parçalayan bir unsur olarak gözüküyor. Yani bu dediğim çok özel bir tarihi e, konudur. Ayrıntılarına girmeyeceğiz. İkinci örnek Tarih olarak Fatımilerden sonra gelen Afrika'da Muvahhidin hükümeti. Kuzey Afrika merkezli fakat işte Avrupa'ya da uzanan, İspanya'ya, e, İber Yarımadası'na uzanan bir iktidar e, sahası. Yaklaşık olarak e, on ikinci asır, on üçüncü asırda, yani tam işte Orta Çağ denilen dönemde Avrupa'da hüküm süren bir e, iktidar. Bu e, mesela devletin kendilerinin e, selefi olan murabıtlardan daha sert bir hükümet oldukları biliniyor. Yani uygulamalarında ve e, kendi iç karışıklıkları sebebiyle, yani birliği koruyamadıkları gibi, ismindeki muvahhidine rağmen birliği koruyamadıkları gibi, temsil edemedikleri gibi birliği kendi içinde bile muhafaza edemedikleri görülüyor. Bir kısım çünkü gayrimüslim saldırıları ve kendi iç karışıklıkları sebebiyle büyük bir alanda hüküm sürdükleri halde uzun yaşayamıyorlar. Bu da ikinci örnek ki Emevilerin sonlarını zaten işaret ediyor. Onların da hükümlerinin bitmesi yaklaşık olarak tarih olarak aynı. Yani Endülüs'ün sonlarını gösteriyor. Üçüncü örnek İran'da Safeviler Devleti. Üstad Bediüzzaman'ın hükmüne delil olarak zikrettiği üçüncü tarihi e, örnek Safeviler Devleti. Bu da on beşinci asır, on altıncı asır boyunca İran'da etkisini gösteren bir iktidar biçimi. Burada da bilhassa e, işte Eimme-i İsna Aşer'in e, kaynak olarak alındığı e, bir akım. O iktidar sırasında da e, yaşananlar, İttihadı İslam'a etkileri, İttihadı İslam'ın gerçekleşmesi yönünde Sultan Selim'in mücadelesi vesaire. Yani bu hadiseler topluca okunduğu zaman üç örnek, yani Mısır merkezli Devleti Fatimiye Hilafeti, Kuzey Afrika ve İber Yarımadası e, üzerinde hüküm süren Muvahhidin hükümeti ve İran'da hüküm süren Safeviler Devleti. Bu üç örnek gösteriyor ki saltanatı dünyeviye Ehl-i Beyt'e yaramaz. Tarihi delilleriyle hükmünü teyit eden Üstad Bediüzzaman onların gerçek vazifesini söylüyor şimdi. Ehl-i Beyt'in gerçek vazifesi. Onların asıl vazifesi hıfz-ı dini ve hizmeti İslamiyettir.
Dini korumak ve İslam'a hizmet etmektir. Onların gerçek görevi budur. Dünya saltanatına temas ettiklerinde, dünya saltanatıyla ilişki kurduklarında bu vazife zararına ilişki kurmuş oluyorlar. O vazifede maalesef çoğu zaman atıl kalıyor. Burası çok önemli bir meseledir. Biz birkaç tarihi örnek üzerinden e, verilen bu örneklemeyle yetinelim. Yani Üstad Bediüzzaman konuyu çünkü sınırlar içerisinde tutuyor. Biz de o sınırları aşmayalım ve devam edelim. Halbuki peki saltanatı terk ettikleri zaman ne oldu? Bu tarih delilidir. Bir hükmün ispatında tarih önemli bir delil sunar bize. Önemli deliller e, tarihten bulunabilir. İşte mesela saltanatı terk ettikleri zaman parlak ve yüksek bir surette İslamiyet'e ve Kur'an'a hizmet ettikleri görülüyor. Mesela diye sorarsak eğer, yani nerede mesela görünüyor hizmet ettikleri diye, şimdi Üstad Bediüzzaman müsbet tarafıyla Ehl-i Beyt'in İslam'a hizmetini anlatıyor. Siyasetle kurdukları ilişkide nasıl bu vazifenin zarar gördüğünü örnekleriyle zikrettikten sonra şimdi müsbet hizmetlerini zikrediyor ki buraya lütfen dikkat edelim. Ehl-i Beyt İslam'a nasıl hizmet etmiş? Hangi noktalarda hangi öncüleriyle hizmet etmiş? Onların büyük misalleri geliyor. Hazreti Hasan'ın neslinden gelen aktaplar, kutuplar, hususan Aktab-ı Erbaa. Yani bu mesela en büyükleri sayılan Gavs-ı Azam'la birlikte Seyyid Ahmet Rufai, Seyyid Ahmed Bedevi ve Seyyid İbrahim Desuki gibi aktap. Bu Aktab-ı Erbaa, en büyükleri sayılan Gavs-ı Azam'la birlikte saydığımız bu diğer üç isim, dördü, dört büyük kutup evliyanın büyüklerinden sayılmışlar. Ve bilhassa Gavs-ı Azam olan Şeyh Abdülkadir Geylani, Hazreti Hasan'ın neslinden gelen velayet silsilesi ve onların şahları, büyükleri ve Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar, iki nesil, Hazreti Hasan'ın neslinden gelen kutuplar ki velayet yolunun büyükleri, Hazreti Hüseyin'in neslinden gelen imamlar ki onlar e, ümmetin manevi irşadında hizmet eden öncüler Zeynel Abidin ve Cafer-i Sadık. Zikredilen örneklere lütfen dikkat edelim. Bunlar o yolun büyük ve muhteşem e, modelleri, örnekleri.
isimleri. Hazreti Hasan'ın neslinden gelen silsilenin başı olarak görünen, yani en muhteşem belki mümessillerinden görünen Gavs-ı Azam'la gösteriliyor o yol. Ümmeti malumunuz dokuz yüz senedir. Şimdi yaşadığı tarihten itibaren bakarsak yaklaşık bin sene diyebiliriz artık. Yani o kıyamete kadar demektir. Ümmeti irşad eden bir büyüktür. Gavs-ı Azam milyonlarca talebesi, şakirdi var. Onlara manevi füyüzatıyla, manevi yolla feyzini vererek bıraktığı mirasla ümmetin yolunu aydınlatıyor. İşte Müslümanların ve dolayısıyla insanlığın yolunu aydınlatan o rehberlerin en büyüklerinden Gavs-ı Azam bu hizmeti siyasetten uzak durarak yaptı. Dünya saltanatından uzak durarak yaptı. Dünya saltanatıyla temasında çok mesafeli olduğu görülüyor zaten. İkincisi, ikinci yol Hazreti Hüseyin'den gelen nesil ki onların yolu, onlar da imamlar olarak anılıyor. on iki imam Hazreti Hüseyin'in neslinden geldiği için özellikle onlar zikredilmiş. Onların da büyüklerinden, öncülerinden ki üçüncü imam Zeynel Abidin, Hazreti Hüseyin'in e, oğlu ki kendi ismi de dedesinin ismidir. E, Ali İbni Hüseyin İbni Ali İbni Ebu Talip, yani Ebi Talip. Ebu Talib'in oğlu Ali'nin oğlu Hüseyin'in oğlu Ali. Yani onun e, dedesinin ismini taşıdığını da burada zikredelim. Zeynel Abidin radıyallahu anh ümmetin yolunu aydınlatan, Müslümanların, dolayısıyla insanlığın yolunu aydınlatan büyüklerin başta gelenlerindendir. E, yaptığı hizmet tarihe geçmiştir. Yani öyle bir takva, öyle bir ubudiyet göstermiş ki, evet, hayatı tehlikedeyken, dağ dağlar ve sıkıntılar içindeyken dahi gecede e, her gün veya bin rekat namaz kıldığı sabittir. Yani o yönde ümmete irşad etmişler. Cafer-i Sadık ki ümmete e, yol göstericilikte, Müslümanlara yol göstericilikte en büyüklerdendir. İmam Cafer'in ortaya koyduğu e, içtihatlar sonraki birçok içtihadın önünü açmış ve hatta mesela İmam-ı Azam'ın manevi mürşidi ve babası olarak İmam-ı Azam'ı yetiştirmiş. İmam-ı Azam vasıtasıyla e, malumunuz Kıyamete kadar gelecek ümmetin mühim bir kısmını irşad etmiştir. Ee, İmam-ı Azam radıyallahu anh iki sene e, ders aldığı çocukluğunda manevi babası olarak, ki üvey babası oluyor biliyorsunuz. O aldığı e, feyzi ifade için o iki sene olmasaydı Ebu Hanife helak olurdu buyurmuştur. Yani o derece kaynaklık ediyor İmam Cafer. İmam-ı Azam gibi bir büyüğün de mürşidi olarak ve onun aracılığıyla bütün Müslümanların irşadında büyük bir hizmet yaparak. Efendim bu gibi örnekleri zikretmemiz demek ki çok önemli. Onların hangi vazifeyle muvazzaf olduklarını en muhteşem örnekleriyle zikrediyoruz ki hani gerçek vazifeleri budur anlaşılsın diye. Evet, kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.